Merhaba arkadaşlar. Sabahleyin daha pijamalarımı çıkarmadan dedim böyle bir seri çekeyim. Kısa kısa olsun. Böyle bir e, kahvemi içerken arkadaşlar sizinle biraz e, muhabbet edeceğim. Ama kısa kısa muhabbetler edeceğim. E, birincisi bugün ben e, kırk beş yaşıma e, girdikten sonra şeyi hesapladım. on altı bin dört yüz yirmi beş gün olmuş ben. E, on altı bin dört yüz yirmi beş gündür yaşıyorum <laughs> arkadaşlar. on altı bin dört yüz yirmi beş iyi bir sayı yani. E, hemen siz de hesaplayabilirsiniz Google'dan. Kaç yaşındaysanız, e, kaç gündür yaşıyorsunuz. Bu on altı bin dört yüz yirmi beş günü acaba ben nasıl değerlendirdim diye düşünüyorum. Yani hakikaten hakkını verdim mi? Dolu dolu yaşadım mı? Her gün böyle yeni bir şeyler öğrendim mi? Şaşırdım mı? Şaşırttım mı? E, beceri geliştirdim mi? Geleceğe yatırım, kendime yatırım yaptım mı? E, hayatımı daha renkli, eğlenceli hale getirmek için uğraştım mı? E, dünyaya, etrafıma e, bir katkıda bulunmak için elimden geleni yaptım mı? Değer katmaya uğraştım mı? Her günüm böyle değer katmayla, öğrenmeyle, ilerlemeyle e, geçti mi? Kendime bunu, bu, bu soruları soruyorum. Eğer bunları yaptıysam dolu dolu geçmiştir. E, ama bunları yapmadığım günler boşa geçmiştir diye düşünüyorum. Yani böyle dolayısıyla her bu on altı bin küsür, on altı bin dört yüz yirmi küsür bu kadar günü e, ben acaba nasıl, bundan sonra kaç gün kaldı acaba, bir de onu düşünüyorum. <laughs> Yani ömrümün e, yarısından çoğu geçmiş olabilir muhtemelen. Dolayısıyla bundan sonraki e, e, ömrümün geri kalan günleri demek ki bir on bin, on bin günü falan kaldı desek, on bin gün. Yani on bin günü nasıl e, güzel değerlendirebilirim? Aslında hayatta en değerli şey zaman. Yani bu paradan çok daha değerli bir şey. Çoğu zaman biz ekonomik krizin ortasında yaşadığımız için ve e, kötü bir memlekette yaşadığımız için böyle e, her şeyi para endeksli düşünüyoruz ama asıl en değerli kaynağımız bizim zaman yani. E, her saniyemiz aslında çok çok kıymetli. E, her nefes alışverişimiz aslında çok kıymetli. Bunun kıymetini yeterince bilmiyoruz. Boşa zaman çok harcıyoruz. Sosyal medyada, orada burada ben ömrümü tükettim yani TikTok'larda, şuralarda, buralarda. Ne bileyim akademinin içerisinde de, toplantılarda, işte kurumlarda, e, makale okurken bilmem neydi. Gereksiz bir sürü makale okumuşumdur, ne bileyim kitap okumuşumdur. Aslında e, bunları ayırt etmek gerekiyor. Yani ben bu kitabı okumak bana ne kazandıracak? Hakikaten değerli vaktime vermeye değecek mi? Her kitap da aynı değerde değil çünkü. Her makale aynı değerde değil çünkü. Her toplantı aynı ayarda değil çünkü. Ben bazen mesela girdiğim toplantılarda kendi işimi yapıyorum yani. Özellikle de online toplantıysa. Kendi işime bakıyorum yani. Çünkü kaybedecek saniyem bile yok benim yani.
E, dolayısıyla böyle dolu dolu geçirmemiz lazım ömrümüzü. Ömrümüzün geri kalan e, günlerini. Benim de on bin günüm falan kaldıysa bu on bin günümü hakikaten en e, bereketli şekilde nasıl geçireceğim? Belki on bin günüm bile kalmadı. Belki bin günüm kaldı. Hiçbir şey bilmiyoruz yani. Dolayısıyla böyle kalan günlerimi, e, şu dünyada kalan <laughs> şu günlerimi daha e, de, daha dolu nasıl geçirebilirim? Benim sorum bu. Ve e, yaşım olmuş kırk beş arkadaşlar. Hiç kimseyle bir şeyim yok. Hani böyle rekabetim yok. Yani şu hayatta sadece ve sadece kendimle yarışıyorum. Tek rakibim kendimim. E, kendimi ilerletmeye çalışıyorum. Bence kendi oyunlarımı kurmakla uğraşıyorum. E, bence hepimiz böyle düşünmeliyiz yani. E, kendinizle yarışın şu hayatta. Başka e, kimselerle kendinizi kıyaslamayın. Bu kıyaslamak her zaman mutsuzluk getiriyor bence. Ya da gereksiz bir gurur getiriyor. Hiç gerek yok ya. Herkesin yolculuğu ayrı. Senin yolculuğun ayrı. Sen kendi yolculuğunu kuracaksın arkadaşım ve e, o kendi ömrünü, hayatını bereketli, e, verimli, e, başarılı hale getirmeye çalışacaksın. Değer üretmeye çalışacaksın. Hakikaten anlamlı hale getirmeye çalışacaksın. Ee, insanlara faydalı olmaya çalışacaksın. Böyle o zaman çok daha doyumlu, anlamlı, güzel bir ömrümüz olur diye düşünüyorum. Ee, çok uzatmadan burada bitireyim, devam edeceğim. Hoşça kalın.